Yine berbat bir günde uyandım yine ya. Oh, günaydın anne, günaydın baba. Günaydın oğlum, uyandın mı? Oğlum okula gittin mi? Anne ben de gittim. Oğlum hadi okula. Ama baba onların dışlıyorlar hep. Uyuyorlar, sıkılıyorlar. Sen onlara kulak asma oğlum. Sen oku büyük adam ol, tamam mı? Biraz göre gideceğim. Baba size göre ol. Neyse hadi. Gidiyoruz okula, okula, okula. Nefret ederim okuldan. Şu evin haline bak. Nefret ederim okuldan. Of of. İşim yoksa okula git. Tık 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 tık. Gel. Baldı hocam, özür dilerim geciktim ya. Evet ya. Baldı hoca şu pis fakire siz bakmasanız. Rüzgar oğlum. Terbiyeli ol. Hadi oğlum geç yerine. Sağ olun öğretmenim. Hadi Rüzgar ders dinleyelim. Evet hemen ders. Rüzgar. Efendim. Efendim Elif. Ya sana bir şey söyleyeceğim ya. Söylesene. Ben ya seni seviyorum Rüzgar. Sana aşığım. Ve Elif ben de sana. Öğretmenim. Öğretmenim işte bu Arda ve Rüzgar. Oğlum Arda iyi, Arda demek Rüzgar. Arda demek yani Rüzgar'la Elif. Bana bakın bak konuşma. Ulan ya. Ulan nasıl geçiyor çocuk ben ya. Ders dinleyin hadi hadi. İşte zil de çaldı. Hadi çocuklar dışarı yaşasın. Hadi görüşürüz. Öğretmenim görüşmek üzere. Sağ ol. Lan sonunda okul bitti. Hemen gideyim eve doğru. Annem babam çok üzülecek ya. Sonunda. Gelip çalışacağım. Bir sürü paramız olacak. İşte geldim eve. Öf, neden yine geldik şu fakir eve? Anne baba ben geldim. Hoş geldin oğlum. Aa, ne yemek ne var? Hiçbir şey oğlum. Lan ya. Bir şey olsa şaşırtılır. Neyse hadi ben gidiyorum dilen. Oğlum gelsene be. Yok anne hadi. Üf, ne yapacağım? Nasıl para kazanacağım? Üf, neyini çekeceğim? Lütfen lan ya. Yürü. Zengin amcadan sorsam bana tık tık yardım edin lan zengin amcanın babası. Zengin amcaya düştüm.
İşte bu. Sağ ol, bizim hayatımızı kurtardın. Sana borçluyuz. Ne demek? Şu sandıkta elmas var. Al şunları. Ne gerçekten mi? Gerçekten hepsini istersen. Yok. Tamam. Ama bunlar çok fazla para. Al sen. Bizi kurtardığın için. Zengin amcam nerede? Dışarıda. Ha, dışarıda. Tamam, görüşürüz. Sağ olun. Yaşasın be. İyi ki kurtarmışım onları, evet. Şimdi kendime bir sürü kıyafet falan alayım. Hemen kıyafet. Koşayım, koş koş koş. Öf, sonunda zengin olduk. Hemen gidip annem babama yemek alalım. Hemen Domino's'a gidip yemek yiyip ve onlar da yemek alayım. Hemen gidelim. Şöyle. Üf, şurada oturalım. Tamam, paramızı da ödedik. İşte bir sürü alışverişimizi yaptık. Şunları hemen şöyle koyalım. Tamam, tavuk falanları aldım. Şimdi gireceğim. Şöyle kapatalım Domino's'u da. Şu evi kiralayacağım. Satın alacağım. Bu evin sahibi kim? Kim? Sonunda evi de satın aldım be. Yaşasın, evi de satın aldım. Parasını da ödedim. Biraz çok 64 iki tane 64 istediler. Bunlar kim? Neyse. Allah Allah Allah. İşte bu kıyafetçi nerede acaba? İşte burası ne yazıyor? Ha, burasıymış. Hemen bir alışverişimi yapalım. İşte burada kıyafetlerimizi hemen alalım şuradan. Elmas zırhı acaba yok mu lan? Lan elmas zırhı yok sanırım. Elmas zırhı nerede ya? Bu sandıkta mı? Allah Allah, işte burada. Bu kask nerede peki? Kask nerede? Burada mı? Buna bir şey yok. Ah, işte orada kask. Şurada kaskımızı alalım. Hop. Ay gelsene kask. Allah. Ha, tamam. Şimdi şunları giyelim. Arkadaşlar yaraştı mı yoruma yazarsın. Oo, çok güzel oldu. Neyse. Parasını da ödeyeceğim. Şimdi parasını da ödeyelim. Hemen eve doğru koşalım. Evet, parasını da ödedik. Hemen gidelim. Çok ucuzmuş ya. Tam 25 elmas. Ben şu örümcek nerede? Şöyle hop. Neyse ben ne? Alacağım. Şimdi annem bu müjdeyi vereceğim. Yaşasın, sonunda zengin olduk. Biliyordum zengin olacağımı. Biliyordum. Koş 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 koş. Şu tavuktan yiyeyim biraz. Tamamdır, hemen koşuyorum.
Üf üf. Yaşasın, zengin olacağım. Bir gün biliyordum zengin olacağım. Eve geldik sonunda. Koş koş koş. Koş koş koş. Anne baba ben geldim. Hoş geldin oğlum. Anne baba şu paralara baksanıza. Oğlum bu paraları nereden buldun? Hırsızlık mı yaptın? Lan seni de söyleyeyim. Hırsızlık kötü bir şey. Hayır anne, hırsızlık yapmadım. Ne? Nereden buldun? Zengin ailesine yardım ettim. Bunları bana verdi. Ne gerçekten mi? Sonunda biliyordum zengin olacağımı ya. Evet ya biliyordum. Yaşasın zengin olduk. Şu paralara baksana, şu paraları üzüyoruz sanki bari. Evet ya üzüyoruz. Yaşasın anne baba yaşasın.